Buraya taşındık ama annemin hatırası o evde kaldı baba. Senin annen bir melekti yavrum. Annemin hastalığından sonra hiçbir şey anlatmadın. Annem nerede baba? Annen çok yakınımızda aslında. Nasıl yakınımızda baba? Nerede annem? Annem bizi yukarıdan izliyor oğlum. Öldü mü? Söylesene artık. Hayır oğlum da seni duyuyor aslında. Öldü. Her şey doktorun yüzünden. Oğlum doktorun ne suçu var? Elinden geleni yaptı adam. Evet, elinden geleni yaptı. Annemi elimizden aldı. Annenin de suçu yok. Şu an seni böyle görse emin ol kızardı oğlum. Beni gördü zaten dün. Direkt kaçtı kadın. Ne? Nasıl lan, nerede gördün? O doktorlaydı işte. Beni görünce direkt kaçtı o. Ne diyorsun lan sen? Doktor öldü demişti ama. Doktor mu öldü? Yaşıyor vallahi, annem yalan söylemiş sana. Hayır salak, annen için dedi öldü diye. He, o zaman doktor seni yemiş bilmiyorum. Ulan kahpe! Nerede ulan söyle bana. Baba, annem çok yakınımızda. Nerede ulan o, söyle bana çabuk. Annem bizi yukarıdan izliyor baba. Ne diyorsun lan sen? Şu an muhtemelen bizi duyuyor babacığım. Öldü mü yoksa? Hayır, yan binada üst katta oturuyor, onun için duyuyordur muhtemelen. <laughs> Yıllarca beni kandırdın. Baba, baba doktor çağırıyor. Doktor, doktor olmaz, doktor çağırma. Ambulans çağırıyorum. <laughs> Ambulans olur, ambulans olur.